Selamün aleyküm. Arkadaşlar. Şimdi yatağın çarşafını 2 haftadır falan değiştirmedim. Çarşaf iyice yırtıldı, eskidi. Arkadaşlar dedim. Çarşaf gelinceye kadar protesto ettim, değiştirmedim. Çarşaf geldi. O da büyük. Bak burayı silerken hiç toz çıkmazdı. Şimdi toz böyle hav oluyor. Aa kız bacağım geçmedi. Gerçekten. Çıkmazsa böyle yaparsın. Şöyle. Aa, ben bunu her hafta siliyorum arkadaşlar. İlk geldiğinde böyle silmiştim tabii, gelirken falan toz oldu. İlk geldiğinde değil canım. O aralar böyle sürekli toz oluyordu sürekli. Falan filan işte arkadaşlar. Şimdi açıkçası size çarşafı göstereyim diye yatağı siliyorum ya. Çarşafı değil, şey yapmam lazım zaten. Burayı süpürttüreceğim ben tekrar çünkü toz oldu. Bugün sabah süpürdü benim hizmetçi. Geçen gün Barlas gelecek diye kapattık. Bu beyni yanlış anlıyor. İşte şey diyor, bir şey takıldı falan filan diyor. Ben de ileri geri götür. Yerine şarja gönderiyorum falan, öyle öyle düzeldi, süpürdü. De şimdi tekrar süpüreceğim yerleri dün çünkü hav döküldü arkadaşlar. Hav döküldü. Aylarca temizlenmeyen yatak kirleniyor işte böyle. Her hafta her hafta iyi oluyordu. Temizliyordum falan. Bayramdan sonra temiz temizleyip. Neyse biraz da Miray'a bırakıyorum. Miray da her yeri temizliyor da bu yatağın çarşafını değiştirmediğim için öyle kaldı. Şimdi çarşafım da bu ne ya? Bir şey kapağı kalmış orada. Kurudu. Bizim altına sermeye alezimiz var da benim aramam lazım şu anda, onu sermeyeceğim toplanıyor diye. Bir dakika. Şöyle çarşaf aldım. Şöyle. Yani naylon gibi duruyor. Ama pamuklu yazıyor. Vallahi terletirse yandık. Şöyle çarşafın yastık kılıfları da var. Arkadaşlar biraz şöyle havalansın. Ondan sonra sereceğim. Şurada dursun. Sereceğim. Pikesini de oraya attım. O kurumamış daha.
Böyle kılıfı var. Sanki böyle naylon gibi geldi ama pamuklu yazıyor. Ben anlamadım arkadaşlar. Anlamadım bu işi. Alanlar memnun kalmış. Yorumlarda iyi güzel yazıyordu. Ben de iyi dedim. Hadi alayım dedim. Aldım geçtim arkadaşlar. Çarşaflar bizim gerçekten çok kötü oldu. Bu öyle fazla yıpranmayacak bir çarşaf. Bu arada sildim, biraz sonra beraber sileriz. Oh. Biraz önce video çektim ama olmamış. Telefon da böyle pat diye gidiyor falan. Bilal de şöyle yerine şey aldı. Biraz önce yemek yedim ve şiştim. Döner ekmek arası yaptık. Normal ekmekle yedim artık, tam buğday ekmek dilimletmiş Miray. Benim de öyle canım çekmedi. Ne yazıyor ben okuyamıyorum. Bu güzellik nereden sanıyorsun? Halamı tanımıyorsun. Bu güzellik nereden sanıyorsun? Halamı tanımıyorsun. Bu 3-6 ayda giyeceği bir zıvın. 3-6 ay zaten Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'da falan giyecek. O dönemde biraz daha havalar soğuyacağı için uzun kollu almış Miray da. İyi tam denk getirmiş. Bir de bunun askılısı var. Onu da 0-3 ayda giyecek. Yeğeni olacak ya. Kız yeğeni. Ona hediye alıyor şimdi kızım Miray. Bir de koku geldi arkadaşlar. Ben koku aldım. Getireyim hemen. Araba bizim aküsü bitmiş. Yolda <laughs> eşim çıkaramamış. Şöyle vanilyalı şöyle arkadaşlar koku. Benim vardı bir yer atmış çocuklar ama güzel kokuyor. Ben bu kokuyu aslında sevmiyorum. Normalde tütsüde falan. Bu gerçekten çok güzel kokuyor. Ters çevirdi falan herhalde Miray. Şu benim vardı. Bayağı bir uzun gitti o. O da çocuklardan kalmıştı herhalde. Ben kendim almadım mı? Aldım mı? Hatırlamıyorum. Belki marketlere gelmiştir. Almışımdır. Bilmiyorum. Azıcık şurada dursun bakalım. Ama bu salonda dursa daha iyi. Böyle bu 300 küsür lira. Çarşaflar toplam 550 TL. Eğer naylonsa asla kullanamayız. Yıkadım bir kere, değiştiremem de. Yenisini alacağız artık. Bu arkadaşlar. Bugün bunlar geldi, onu gösteriyorum. Yani kargo açılım falan yapmadık. Hemen paldır küldür açtık. Böyle. İki tane çarşaf geldi.
Şimdi arkadaşlar eşim sabahleyin buraya kadar geldik, eve kadar geldik. Hatta orada yolda birisi geldi bize pense gibi bir şeyler var işte, neyse onun adını bilmiyorum. Aküsünden yükledi. Eve kadar geldik. Simitçinin orada, sempatinin orada arabayı kapatmadık, çalıştırdı. Orada çayımızı içtik, simitimizi yedik, eve geldik. Kapattı, açtı, çalışıyor. <laughs> İyi hadi kapattı, stop ettirdi. Eve çıktı, bir duş falan aldı işte. Bir kahve falan içtik. Ondan sonra <laughs> gitti eşim, çalışmamış araba. Ondan sonra bunlar bir iki saat sonra hepsi beraber geliyor. Müşterisi bir şey var, yatırımcısı bir arkadaşı var eşimin. Oğlum, üçü <laughs> beraber, o ikisi beraber arkadan ittiriyorlarmış. Eşim de sürüyormuş arabayı. Miray arkadan anne diyor, abim, abim diyor, koşma şeklini gösteriyor falan böyle. Çok komiklerdi diyor. Neyse ben de aradım. Eşim dedi bir şey bitmiş. Akü bitmiş. Bayağı biz hiç aküyü değiştirmedik bu arabada. Öbürünü de değiştirmiştik. Öyle aküyü değiştirmişler. Yani arabanın şu anda aküsü değişti arkadaşlar. Sabahleyin o kişi geldi de vallahi bir anda böyle Allah'a şükür Allah gönderdi. Yani biz arabadan inmedik bile. Araba çalışmıyor. Marş dinamosu falan dedi o kişi. Sonra benim arabada malzemeler var. Hemen getireyim hemen dedi, ben takayım falan. Biz hiç yardım istemeden geldi arkadaşlar. Allah razı olsun. Yani oradan buraya kadar yürümek zorunda kalmadık. Normalde yürürüz, tamam sorun değil de. Öyle işte. Öyle oldu. Aküsü bitti. Bitmiş meğerse, aküyü bugün değiştirdiler. Öyle bir şey de yaşadık. Bugün kargolarımız geldi. Dünden gelen marul çürük gibiydi. Aradım, Migros ilgilendi. Tamam dediler. Değiştireceğiz. Bugün aradılar. Tamam dediler. Arkadaşı kuryeyi göndereceğim dedi ama iade etmişler parasını. Herhalde gelmeyecekler. Ben bekletiyorum hala gelecek olurlarsa da. Onlar o ürünü göstermek zorunda sanki gibi geliyor bana arkadaşlar. Gelmezse artık bir iki gün bekletirim, çöpe atarım. Çünkü içi falan hiç yenmeyecek gibiydi. İlgilendi Migros. Öyle işte ya. Bugün biraz daha işte atıştırmalık falan var. Bugün biraz çok kaçırdığım için kardiyo egzersizi yapacağım. Çünkü kalorimi geçtim galiba. Çünkü şöyle yarım ekmek arası döner yaptım. Hazır dönerden yedim. Böyle. İşte çarşafı makineye attım. Sabah şeyleri atmıştım. Deniz kıyafetleri. Yanına bir iki çamaşır attım falan. Onları kurutmaya attım. Onları çıkarttım. O arada çarşaf attım. Yeni gelen çarşaflarla beraber pikesini, eski çarşafı da attım. Makinede yıkandı, kurutmaya attım. Kuruyanlar kurudu, kurumayanlar kurumamış. Şimdi işte yatağı serdim. Bir saat falan beklesin. Ondan sonra çarşafını geçirivereceğim. Yani yatak koruyucumuz vardı aslında da.
Nerelerde bilmiyorum. Yatağın altına falan bakmam lazım. Şimdi onu hiç arayamam arkadaşlar. Bir ara çıkınca onun altına sererim. Hatta ben onu artık bıkmıştım da böyle altı kayıyor falan, lastik çıkıyor. Hoşuma gitmemişti. Sanki bizimki öyleydi. Yatağı silmek daha mantıklı çünkü kaç zamanlardan beri yatağı silmedim. Bir de süpürgeyle almadığım için toz olmuş. Silerken bile böyle hav oldu. Şimdi içeriye ben süpürgeyi göndereyim. Orayı süpürsün. O dökülen havluları falan süpürsün arkadaşlar. Bugün böyle şuraya bir şey takayım. Biraz çok yedi bugün de göbek iyice çıktı. Böyle. Güzel böyle tamamen topluyor. Burada yemek yemedik. İçeride sehpa var. Sehpaya oturduk yere, yerde yemek yedik arkadaşlar. Bir saat sonra falan şey yapayım. Şu yerde kardiyo egzersiz yapayım. Yerde diyorum işte. 500 kalori yakıyor gerçekten. Burası pırtladı. Çıktı. Denizde biraz yüzdük, iyi oldu. Biraz derine gittik ama şöyle bir dalga vardı. Onun için biraz gittik, biraz geldik. Bayağı bir 10-15 dakika denizde hareket halindeydik. Miray babası ben. Öbür kısım gelmedi. O uyuyordu sabahleyin. Yarın da o şeye gidecek Isparta'ya. Hastaneye yani sonuçlarını falan alacakmış. Doktora gidecek. Öyle. Bana kalsam beraber gidelim diyorum da eşimin işlerinden dolayı gidemiyoruz. Arkadaşlar sabah öyle bir denizden sonra galiba ben de bir böyle öyle bir Nescafe diyorum. İkisi bir arada kahve içmek istiyorum sürekli. Allah'ım içiyorum, canım öyle bir istiyor ki denize gittikten sonra oluyor bu. Bugün enerjiyim ama hani böyle aa enerjim hiç yok demiyorum. Denizden sonra enerji tavan oluyor arkadaşlar. Şimdi yarın kızım gidecek olunca yürüyüş de yapacağız. Sabahın köründe 6, 5.30, 6'da çıkarsak 7'de evde oluruz. Kahvaltının hazır olması lazım. Poğaça alırız olmasa yine. O da doyurucu olmuyor dedim. Ondan sonra kızımı bırakırız. Ama 8-7'de çıkmamız lazım. Olmuyor. Yarın bizim yürüyüş kaldı. Ben yarın anca spor yaparım. Çünkü kızımı şeye götüreceğiz. Otogara. İşte öyle. Biraz sonra beraber çarşaf serelim ama çarşaf üstünde böyle biraz battal beden boy. Bizim yatak da biraz küçük herhalde. Böyle üstüne bol bol duruyor ama benim hoşuma gitti böyle hani biraz bol bol. Hani kumaşından dolayı sanki belki biraz bol durmasını istedim.
Ben ona şey dikebilirim böyle saten, ince saten, nevresim için satenler var ya, onlardan alıp da böyle nevresim dikebilirim yani çarşaf dikebilirim. Bakayım ya, bir Bursa Kumaş Pazarı'nın oradan geçerken iyi ama sonra alırız falan deyip geçiyoruz. Başka bir şey için gidiyoruz, kalıyor. Alırım ya da hazır alırım böyle. Kumaşını alsam yine aynı şeye gelecek falan. Kendim de zaman geçiririm alırsam da. Böyle. Aslında ben sizin yanınıza hemen kahve yapayım. Bir kahve içeyim yine gerçekten. Midem birazcık rahatsızlandı. Şunun sapı da böyle düşe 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 kırılmış. Habire düşüyor arkadaşlar. Şurada çocuklara diye bardak koyuyorum. Onlar da içmiyorlar. O da öyle kalıyor. Ben şöyle ikisi bir arada her zaman yaptığım gibi kahvemi yapayım. İçeyim. Bugün böyle olsun. Hatta biraz önce açtım şu makineyi. Bundan kahve yapacaktım bir saat önce. Unuttum. Sade kahve daha sağlıklı arkadaşlar. Bu ikisi bir arada ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Akşamleyin yüzüme şey sürmüştüm. Retinol. Aslında onun çok faydası oluyor biliyor musunuz? Ama haftada 3 gün süreceksin en az. En fazla. Çünkü zararlı olduğu için her gün olmuyormuş o retinol. İşte böyle. Ben bunu balkonda içeyim bir dakika. Baktım, kurumuş. Zaten fazla ıslatmadım. Biraz da böyle açıkta kurur yine. Yastıklar şu anda makinede yıkanıyor. Dedim şu çarşafları geçireceğim ya onun için. Yıkadım arkadaşlar. Bundan sonra temizlik. Şunlar falan sileceğim ya. Yok anacığım, biz ayda bir kere silince olmuyor. Toz olmuş toz. Arkadaşlar toz. Bu da biraz nemli gibi, yatakta kurusun işte. Geçirelim. Ya biz böyle nevresim falan çok kullanan insanlardık. Şimdi nevresimden vazgeçtik. Bir sürü nevresimimiz var. Ve biz onu kullanmıyoruz. Bakalım bakalım. O araya belki biraz daha koyacaktırım içine. Arkadaşlar. Biraz önce geçirmeye çalıştım ama kirliydi, ölçmek istedim. Bol oldu üstünde. Gördün mü? Bol.
Yanlardan pırtlıyor. Yani yukarısı çıkması hoşuma gitmiyor benim zaten. Bu yatağın altına girecektir belki de. Şöyle, evet. Yatağın altına girecek. Görüyor musun? Ben de hiç yatağı kaldırmayı sevmediğim için. Ay. İyi oldu ya. Hala hav çıkıyor bir yerlerden. Evet, tam ölçüyor arkadaşlar. Tam ölçüyormuş. Eşimin tarafı geçecek. Onu da geçeriz. Geçeriz onu da. İyi ya, değil mi? Sanki biraz naylonumsu gibi ama tam bilemedim. İyi oldu. Güle güle kullanalım. Bir dakika, ben düzelteyim bu tarafı. Öyle arkadaşlar. Arka tarafının altına koyamadım lastiği. İyi, şöyle iyi oldu bak. Güle güle kullanalım. Hadi bakalım, görüşürüz. Çarşafımızı da taktık. Eskidi ya. Şimdi kızların çarşafının şeyi var. Yeleği var da.
Oh my god.
Başucu olmadı tam.
Neden?
Ya kaldıramadım.
E tam olmuş.
İşte başucu altına geçmedi. İyi bakalım, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kahvemi içeyim ben. Görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.